Her yıl Eylül ayının üçüncü cumartesi günü kutlanan Dünya Temizlik Günü'nde Meram anlamlı bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Meram Belediyesi, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Necmettin Erbakan Üniversitesi, Konya Basketbol İl Temsilciliği, P T T ve S T K'ların paydaşlığında gerçekleştirilen etkinliğe katılanlar Meram Son Durak'tan Kızlar Kayası'na kadar iki kilometrelik alanda Konya Temizlik Hareketi ismiyle yürüyüş gerçekleştirdiler. Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, belediye olarak daha yaşanılabilir bir çevre için çalıştıklarını belirtti.
Meram Taşköprü'nün buradan başlayıp Kızlarkayası'na ve Meram Dere Mahallesi'nde yaklaşık iki kilometrelik bir hat üzerinde çevreyi temizleyeceğiz. Bu bizim temiz olduğumuzu göstermiyor. Temiz olmak demek bir kere kirletmemek, batırmamak demek. Yani var olan kirliyi veya pisliği temizlemek ayrı bir güzelliktir ama asıl olan şey her zaman için aslan yattığı yerden belli olur mantığıyla hem önce kendimiz için, sonra gelecek neslimiz için, dünyamız ve çevremiz için dünyayı temiz tutmamız gerekiyor.
Daha temiz bir çevrede yaşamımızı sürdürebilmek için her bir bireye görev düştüğünün altını çizen Başkan Kavuş, atıksız bir dünya mümkün dedi.
Maalesef üzülerek söylüyorum, yeteri kadar e, istediğimiz ölçüde insanımızın buna bir gayreti yok. E, daha rahat davranıyor. Nasılsa bir toplayan var, nasılsa belediye var, nasılsa başka kurumlar var, nasılsa bir süpüren var hesabıyla daha rahat davranıyor.
Katılımcılar etkinlikte Meram Son Durak, Kızlar Kayası ve Dere Mahallesi güzergahında yolda gördükleri çöpleri toplayarak yürüdüler.